Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz akciğerimizi temizleyecek etkili harika beş tane bitkiden bahsetmek istiyorum. Özellikle akciğerimiz özellikle alınan oksijeni kana verir. Aynı zamanda oluşan karbondioksiti dışarıya atar. Harika bir nefes ve sağlıktır. Bu beş bitkiye geçmeden önce özellikle bir konuyu açıklamak istiyorum. Biz YouTube videolarının altına gelen soruları dikkate alıyoruz ve güzel tek tek hepsini bilimsel olarak cevaplıyoruz. Fakat bazı sorular birbirine benzer sorular. Onun için özellikle YouTube aramasına önüne otadamı yazıp örneğin karaciğerin temizlenmesini istiyorsunuz. Otadamı karaciğer. Peki zerdeçalın özelliklerini mi öğrenmek istiyorsunuz? Yine YouTube aramasına otadamı zerdeçal veya da ishalle ilgili bir sorunuz var. Otadamı ishal. Ya da çayınızı çok güzel demlemek istiyorsunuz. O durumda da yine YouTube aramasının önüne otadamı demleme dediğiniz zaman harika bilimsel videolar karşınıza çıkacak. Şimdi akciğeri temizleyen harika beş bitkiden bahsediyorum. Şimdi nane akciğeri mentolle harika düzeyde temizler. Onun için nane bizim akciğerimize en fazla yardımcı olan ve düzenli temizleyen bir bitkidir. Bu aynen şuna benzer. Birçok kışın bazı araçlar karları, yolları kar yağsa da yağmasa da düzenli olarak temizler. Ki nanenin fonksiyonu da aynen bir kar temizleme aracı gibi akciğerin kirlendikçe, paslandıkça ya da güzel çalışması için düzenli pırıl pırıl akciğeri temizler. Bizim bu anlamda ikinci çayımız özellikle zencefil. Zencefilin bir özelliği de gingerol maddesiyle beraber akciğerin iltihaplanmasını büyük oranda önler. Çünkü akciğer solunumla beraber en fazla enflamasyona, iltihaplanmaya uğrayan bir organdır. Bunun için en fazla bu konuda da bize yardımcı olan zencefildir. Çünkü zencefil balgamı inceltir ve zencefilin bir özelliği de mukolitik olmasıdır. Yani özellikle balgamı temizleme yönünde hareket etmesidir ki baktığım zaman bütün araştırmalara bağışıklığı artırdığı, akciğeri güçlü hale getirdiği ve akciğeri her daim çalıştıran en güzel bitkilerden bir tanesi de özellikle zencefildir ki bunu da belirtmiş olayım. Bizim akciğerimize en fazla yardımcı olan üçüncü bitki sarımsak.
Sarımsak aslında baktığım zaman kimyasına baş döndürücü ve bir ilaçtır. Yani baktığım zaman raporlara antibakteriyel, antiviral, antifungisit, antioksidan gibi birçok fonksiyonlar var. Aslında sarımsağı yıldız yapan alisindir. Alisin özellikle akciğeri temizlemede çok maharetlidir ve akciğerin bazen yaralayan serbest radikalleri vardır. Bu serbest radikaller özellikle oksidasyon sonucu hücreleri yıpranmasına neden olur. Ve sarımsaktaki alisin bu maddeleri büyük miktarda temizler. Bizim dördüncü bitkimiz biberiye. Biberiyenin ilginçliği uçucu yağlarının çok fazla olması. Özellikle rosmarinik asit bu anlamda inanılmayacak kadar kıymetlidir. Biz bu çayı içtiğimiz zaman bütün yağları ve rosmarinik asit akciğeri temizler ve onun soğuk algınlığı, grip ve enfeksiyonlardan etkilenmemesini, akciğerin düzenli olarak daha kapasiteli oksijen alıp vermesini de bize yardımcı olur. Bu anlamda da yine ben e, biberiyeyi çok kıymetli bulurum. Bu konuda beşinci bitkimiz kekik. Kekikteki timol akciğeri pırıl pırıl yapar ve bu anlamda yine bizim solunumumuzu inanılmayacak kadar iyi hale getirir. Ve kekik akciğerde oluşabilecek her türlü mantar, bakteri, virüsle savaşır. Kekiğin bir özelliği de hem bu mantar, bakteri ve virüsleri hem kovar hem de bunlarla var gücüyle savaşır. Aslında kekiğin çok kıymetli bir kimyasal daha var. Karvakrol. Karvakrol iltihaplanmayı durdurur. Bakın bütün hücrelerin yaşlanması, yıpranması, hasta olması iltihaplanmaya bağlıdır. Bu anlamda yine kekik bizim vücudumuzun çok rahat akciğerinin pırıl pırıl görev yapmasına katkı koyar. Ve günlük ara sıra haftada üç olur, dört olur. Bir defa kekik çayı içtiğimiz zaman biz vücudumuza altmıştan fazla uçucu yağ almış oluruz ki uçucu yağları en çok sevdiği organ akciğerdir. Bu ikiyi bunda belirtmek isterim. Peki kekik yağı da kekik çayı kadar fonksiyon mudur? Evet. Kekik yağı da yine kekik çayı kadar etkilidir. Peki akciğerimizi beş tane çayla pırıl pırıl hale getirdik, çalıştırdık. Fakat akciğerlerin enzim ve hormonlarının tam iyi çalışması için özellikle C vitamini, E vitamini, beta-karoten, magnezyum, çinko var. Özellikle C vitamini için ben kuşburnu öneriyorum. E vitamini için havuç ve bademi, beta karoten için patates ve haşlamasını öneriyorum. Selenyum için de fındık, magnezyum için de ıspanak ve maydanoz öneriyorum ki çinko için yıldız, kabak çekirdeği ve yer fıstığıdır. Ve özellikle annelere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çok kişinin gözünden kaçıyor ama büyük alışveriş merkezlerine ve gross marketlere gittiğiniz zaman aracınızla beraber zemindeki bir otoparka girersiniz. Arabayı kilitlersiniz ve çocuğunuzu da alıp yine yürüyen merdiven ya da asansörlere gidersiniz. Orada inanılmayacak kadar ağır metal ve gazlar vardır. O pırıl pırıl çocuklarınızın akciğerleri onları solur. Lütfen büyük otoparkları zeminde olan gross market ve marketleri çocuklarınız için tercih etmeyin. Ya da eşiniz aracı indirsin, siz yukarıda kalın. Ya da yalnızsanız da aracı mutlaka yukarıda ben özellikle bırakmanızı istiyorum. Ve burada bir bonus bilgi vermek istiyorum. Daha önceden akciğerin kapasitesinin artırılmasını biz derin bir nefes alıp dokuz saniye duruyorduk. Tekrar dokuz saniyede hava veriyorduk. Tekrar tutuyorduk. Bu bizim akciğer kapasitemizi geliştiriyordu. Fakat ilginç olan son yapılan bir çalışmada çok derin bir nefes almıyorsunuz ve vermiyorsunuz. Sadece yürürken nefesinizi ona kadar sayarken tutup tekrar vermeniz, tekrar tutup ona kadar sayıp tekrar almanız durumunda bu çalışma bile bizim akciğerimizi çok rahat kapasitesini artırıyor ve temizliyor. Peki Hipokrat nedir bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Lütfen Otadam'ın kanalını takip edin. Otadam'ın kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmıştır. Bildirim ve zilinizi açın. Bazen size gelen bir bildirim, bir video inanın bütün yaşantınızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.